Biraz soluk aldıktan, çarpmakta olan yüreğini eliyle bastırdıktan sonra hemen oracıkta bir defa daha baltasını yoklayıp düzeltti. Sonra adım başında kulağı kabartarak sessizce yavaşça merdivenlere tırmanmaya başladı. Ama bu saatte merdivende tamamıyla tenhaydı. Merhabalar.
Merhabalar.
Bugün sizlerle birlikte <laughs> üç Kuruşluk Edebiyat olarak tekrar karşınızdayız.
Klasik serimizin geri dönüşü.
Klasik serimizin geri dönüşü ve
En ciddi videomuz sanırım bu olacak.
Büyük ihtimalle.
e,
Kravatları da giydik farkındaysanız bakacağız.
bugün sizin için özelde özelce giyindik, süslendik.
<laughs> Biraz da kitabı özel.
Tabii tabii, aynen.
<laughs>
Saygı çok önemli bir şey.
Aynen öyle. Bugün, bugün çok önemli ve bizim hayatımızda da oldukça
Aynen öyle. Yani edebiyatın belki de temel taşı diyelim yani.
Ya en azından bize göre edebiyatın başlangıcı nokta diyebilirim.
Bize göre en azından. <laughs>
kesinlikle. Bugün çok önemli bir roman olan Dostoyevski'nin Suç ve Ceza romanını sizinle işleyeceğiz.
Dostoyevski'den. Oh. Ağır.
Ağır.
Rus.
Aynen.
<laughs>
Dostoyevski'nin hangi kitabı hafif ki?
Önemli bir detay.
Olay orada.
Önemli bir detay.
Her zamanki gibi üç Kuruşluk Edebiyat videosunda bir kısa bir özetle, daha sonrasında sizin için belirlemiş olduğumuz başlıklarımızla devam edeceğiz.
Özel.
Bugün, bugün sizin için başlık olarak suç psikolojisi, zaten adı üstünde suç ve ceza, insan felsefesi, nihilizm üzerinden ve aşk temasını Sonya karakteri ve Sonya karakteri üzerinden işleyeceğiz.
Kitabı yorumlayacağız. Evet. Özellikle Rusya'dan gelen. Biraz kurtuluş falan.
Kısaca şöyle girmek gerekirse roman bin sekiz yüz altmış altı yılında Rusya İmparatorluğu döneminde Dostoyevski tarafından yazılmış oldukça e, önemli bir roman olarak görebiliriz.
Büyük adam.
Ve şöyle de düşünmek lazım. Aslında dönemi incelediğimizde bin sekiz yüz altmış altı hem romantizm hem de realizm akımının bir araya geldiği ve artık modernizme geçiş dönemi, yani on dokuzuncu yüzyılın sonları ve yirminci yüzyılın başı gibi gördüğümüz modernizm dönemine başlangıç olarak görülebilir.
Şöyle de bir şey var aslında. Bu kitap nasıl desem, her zaman Dostoyevski'nin en büyük eseri nedir diye tartışılır. Bu da adaylardan bir tanesidir hani.
Kesinlikle, kesinlikle.
<laughs>
Suç ve Ceza dediğimiz zaman aslında sadece bin sekiz yüz altmış altı gibi görmeyip aynı zamanda bu dönemi de çok güzel görebildiğim, dönemin zihniyetini de çok güzel yansıtan bir roman olarak karşımıza çıkıyor.
Aynen. Aynen. Özellikle psikoloji açısından bakarsak psikoloji zaten o dönemde yok bir bilim dalı
Dostoyevski'nin
Yani kesinlikle bakacak olursanız psikanaliz bin dokuz yüzlerde çıkmış bir akım, yani bir alanken
hani. <laughs> Aynen. Dostoyevski babam da o sürede yani psikoloji yokken psikolojik bir çözümleme yapması benim için biraz vizyondur.
ne bileyim.
kesinlikle, kesinlikle,
Dostoyevski tamamen insanı toplumdan alıp tek başına inceleyebilmiş. Hani
Aynen öyle.
kesinlikle.
en önemli özelliği bu bence.
Zaten baktığınız zaman özellikle Dostoyevski'nin romanlarını incelediğinizde karakter tiplemesi, gerçekten karakter tiplemesi ve karakter psikolojisi hem gelişim hem de düşüş gibi de görebilirsiniz.
Çok önemli bir detay. Aynen öyle.
Her karakter yükselmiyor. Tabii ki düşüş de var. Bu biraz daha farklı bir sonla gidiyor zaten.
Bir de şöyle bir şey var. Ben kitapta biraz da karaktere bakarım ve benim kitabı güzel yapan şey karakterdir benim için. O yüzden biraz Dostoyevski'yi ben çok severim diyeyim yani.
Daha fazla uzatmadan kısa özetimize bir geçelim.
Okay. Girelim. Ben şimdi özeti yapacağım da size önce şunu söyleyeyim. Size de şöyle bir söyleyeyim. Suç ve Ceza'da önemli olan olay örgüsünden ziyade biraz da çözümlemelerimiz olduğu için çok kısa bir özet geçeceğim.
Söyle bakalım.
Ki zaten Suç ve Ceza'yı şu ana kadar okumadıysanız da kesinlikle okumanız gerektiğini şiddetle tavsiye ettiğim bir kitap. Gerçekten kitap olarak bakmayın Suç ve Ceza'ya. Yine de ben bir öngörü olması açısından size bir olay örgüsünü anlatayım.
Kişisel gel- kişisel gelişim de açısından da oldukça önemli olduğu savunulur aslında bakacak olursanız.
Hani e, aynen öyle, mesela bir uyanış dediğimiz bir kavram vardır ya insan doğasında. Hala uyanmadıysanız gerçekten uyandırabilir bu sizi hani.
Tetikleyecek, tetikleyecek
<laughs> Aynen.
Kesinlikle tetik yani tabii ki bir uyanış için kişide bir bitiyor da
şeylerden birisi.
Aa, tabii ki ama o
Berkcan'ın dediği gibi bir tetik
Tetikleyicilerden birisi.
tetikleyici olarak Suç ve Ceza olabilir bence.
tetikleyici nitelikte kesinlikle katılıyorum. Evet Berkcan.
O zaman başlayalım.
Hı hı.
Kitap bin sekiz yüz altmış altı Rusya'sında yazıldığı zaman itibariyle bir adet öğrencimizin, ama çok fakir bir öğrencimiz. Gerçekten öğrenci fakirdir normalde ama burada biraz fazla fakir bir öğrencimizin suçla ilişkisine gireceğiz. Raskolnikov, ki zaten bu ismi büyük ihtimalle duymuşsunuzdur. Hem edebiyata hem de kitabımıza büyük bir damga vuracak. Çünkü Raskolnikov'un şöyle bir fikri var. Üstün insan vardır. Ben bir üstün insanım ve bunu yapmam için suç işlemem gerekiyor bir kafasında.
Hı hı.
Raskolnikov bazı hayatını yaşayacak. İlk başta giriş var zaten kitabın. Raskolnikov şöyle bir düşüncelerini oturtacak ve diyecek ki ben suç işlemem lazım. Suçu da işleyeceğim ve suç işlemek için bulduğu şey, orada o zamanlar bir tefeci kadınımız var. O zamanlar nasıl da çok zengin bu ad-, bu kadın ve olayı da nasıl diyeyim, insanların eşyalarını alıp bunu saklayarak bildiğiniz tefecilik yani hani.
Yani şöyle düşünebilirsiniz. Yani kira ödeyemediğinizde saatinizi bıraktınız, bir şey para karşılığında yaptınız ve bunu şimdiki banka faiz mantığıyla <laughs> düşünebilirsiniz.
Aynen. Para alarak bir şeyleri şey. Aynen. <laughs> Aynen. Evet, ya Hı.
Yani şöyle ben hemen ekleyeyim. E, Raskolnikov aslında çok önemli bir karakter bakacak olursanız.
Çok önemli gerçekten.
Yani şöyle e, öğrenci olarak çok iyi bir öğrenci.
Edebiyatta çok önemli yani. Evet, başarılı.
E, ancak şöyle de bir durumu var. E, bir bildiri yayınlıyor ve gazetede yayınlanıyor.
Aynen. Gazetede yayınlanıyor. Çok başarılı olduğunu göstergesi zaten bu.
Ve hani bakacak olursanız bu bildiri aslında döneme göre biraz ters. Bu yüzden aslında bir polis polis soruşturma.
Fazla ters. Polis de bir tepkisini çekecek zaten. Ne yazmış lan?
Petrovic Bey.
Petrovic Bey önemli bir karakter. Hırsız polis oynayacaklar zaten kitapta bunda.
Aynen öyle. Neyse daha fazla detaya girmeden olay öldürdükten ve Spoiler aldık.
Evet. E, Raskolnikov'un baltasını da bilirsiniz. <laughs>
Spoilersız olmaz Suç ve Ceza. üç ve üç kuruşlukta böyle.
Ya, zaten spoiler'ı versek de bence yine de asıl önemli olan olay olduğu için ona geleceğim.
Kesinlikle.
Ee, baltasını alacak ve Raskolnikov kitabın şöyle bir ortalarına doğru cinayetini işleyecek. Cinayetinden kaçabilecek ama kaçarken bile kafasında bazı şeyler yaşayacak. Sonra Raskolnikov tefeci kadını öldürüyor bu arada.
Kimi öldürüyor? Evet. Bunu atlamayalım.
Hani e, direkt hani aynen.
Önemli bir yer çünkü.
<laughs> Önemli olay orada.
Ya kendi kafası kendi kafasına göre aslında çalmak için gidiyor ama çalarken tefeci kadını da öldürmesi gerekiyor.
<laughs>
Hani
Karakterimizin psikolojik şeyi için
Yani o psikoloji şeyine
evet.
lazım olan bir şey bu.
Çok lazım bir şey.
psikoloji şeyine çok da girmeden hani genel olarak
Aynen. Peki onu özetten sonra tartışırız onu.
Devam. Devam.
Cinayeti işliyor Raskolnikov.
öldürdüğü kadının adı Alyona bu arada.
Evet. E, Raskolnikov öldürdükten sonra bir sorun ortaya çıkıyor.
Hazır şuradan.
Raskolnikov rahat değil. Suçluluk duygusuna giriyor Raskolnikov.
Aa!
Allah Allah.
Allah Allah. Hayır.
Nasıl olabilir?
Ben niye öldürdüm kadını falan filan. Kendi için çatışma ve hasta yataklara düşüyor artık Raskolnikov. Öyle betimlemeler var ki aman tanrım siz hasta olursunuz böyle yataklara. Hani demek istediğim Raskolnikov kaldıramıyor aslında işlediği cinayeti.
Hı hı.
Hani ama önceden fikri neydi Raskolnikov'un? Ben cinayet işleyebilirim. İşlemem de gerekiyordu.
Hı hı.
Ama bunu kaldıramadığını fark ediyor işledikten sonra. Her neyse Raskolnikov böyle tabii ki önceden de polisin dikkatini çektiği için bir soruşturmaya maruz kalıyor. Bu da nasıl desem içine kurdu düşürüyor.
Tabii.
Polisler biliyor mu? Hani ben yakalandım mı? Bu arada şeye de bakmanız gerekiyor. O zaman teknoloji gelişmiş değil. Yani cinayet işleseniz kaçsanız kimse sizi fark edemez bu hikaye. Bu da çok önemli bir detay.
D N A yok.
Hani kaçmıyor da bak.
Ama işin ilginç tarafı bir yere de gitmiyor.
Önemli.
Kaçmıyor da.
<laughs> Aynen.
Oldu kendi.
Kesinlikle. Üstün insan niye kaçsın?
Öyle de bir şey var.
Bir saniye geleceğiz oraya.
<laughs>
Gel Sonya'ya gelelim.
Okey.
Dayanamıyorum.
Raskolnikov'un bu arada başka bir şeyi var. Annesi buna kar- şey ayarlıyor. Bir evlilik ayarlıyor. O zamanlar tabii görücü usulü evlilik var. Sonya adında çok tatlı bir kız ayarlıyor kendisine. Bunlar evlensin diye.
Hamamdan çözmüş sanki.
<laughs> Aynen.
Ha, hamamdan çözmüş olabilir.
Aynen.
<laughs>
Hamamdan çözmüş.
Orada biraz kitapta Sonya'nın karakterine gidiyoruz ama onlar çok önemli değil aslında Raskolnikov'u işlememiz gerektiği için.
Yani tabii ki şöyle bir, bir minik bir şey ekleyelim.
Aynen.
Sonya hayat kadını.
Aynen öyle. Ee,
Ee, ancak hayat şartlarından dolayı hayat kadını.
dediğimiz gibi herkes fakir aslında Rusya'da o dönemde ve Sonya da böyle bir çözüm bulmuş kendisine.
Aynen öyle.
Hani devam edecek bu olay.
Bu arada babası da teşvik ediyor.
Aynen.
İşin... Ya tabii Sonya karakterini çözümlemeye girmeden ben kısaca söyleyeyim dedim.
<laughs> O, evet, so, aynen. Tek, okey.
Geleceğiz.
Ee, Raskolnikov Sonya'yla da falan tanışıyor. Öyle bir e, ne derler yan hikaye de oluşuyor aslında kitapta.
Tabii.
Raskolnikov'un asıl olayı ama hala suçtan gidecek. Ee, polis bunları polis bunları yoklayacak falan, aslında önemli olan o değil.
Genel şeye gelelim kısa.
Sadece yoklamaya bak. O yazısından dolayı yokluyor aslında polis Raskolnikov'u.
Evet.
Evet.
Ama Raskolnikov triplere giriyor. Önemli bir detay var kitapta. Raskolnikov kendi kafasını toplayıp suçunu itiraf etmeye gidecek polise.
Hı hı.
Ve polis de suçunu itiraf edemeyecek. Öyle bir ikilem içerisinde Raskolnikov. Hani ki zaten bunu kitapta nasıl desem böyle dümdüz anlatmıyor tabii. beş altı sayfa, yedi sayfa Raskolnikov'un kafasında yaşadığı ikilemi dinliyoruz biz.
Aslında bakacak olursanız az önce bahsettiğim modernizmin başlangıcı burada.
Hani <laughs>
Stream of consciousness.
Aynen.
Düşünce akışı.
Kitapta da bir akımdır. Aynen öyle.
Düşünce akışı burada başlayan şeylerden bir tanesi.
Çok önemli bir teknik. Evet.
O gerçekten hani bu kitabı sadece bir roman hikayesi ayrı muhteşemlik, o ayrı hikaye.
Aslında edebi eser olarak da çok kaliteli.
Edebi eser olarak da gerçekten çoğu farklı, bundan kesinlikle bundan sonraki gelecek birçok eser içinde bir öncü bakacak olursa.
<laughs> Sanatsal diyebiliriz. Kesinlikle. Yani Rus akımını direkt başlatan hikaye diyebilirim aslında ben. Hani ta biraz şeye dayanıyoruz orada.
Yani tabii.
Gogol'lere falan da dayanıyoruz eskiden gelen ama Dostoyevski olup bunu yazması zaten ilham verecek zaten. Böyle bir şeyden ilham almamanız da mümkün değil eğer yazarsanız. Öyle de bir şey var.
Aynen öyle. Evet.
Her neyse Dostoyevski ama <laughs> Raskolnikov bu <laughs> yoksa
Acaba
Gerçekten
yoksa bu da çok önemli bir detay. Bunu tartışırız sonra ama Raskolnikov bu ikilemi yaşadıktan sonra itiraf edemeyecek. Sonra yine böyle bir olaylar yaşayacak. Yine itiraf etmeye çalışacak. Bu arada polisler falan da devreye giriyor ama olay örgüsü çok önemli değil aslında. En sonunda itiraf edebilecek Raskolnikov ve alacaklar, götürecekler. İtiraf ettiği için de de biraz hafif bir ceza verecekler Raskolnikov'a. Alacaklar, götürecekler.
sekiz yıllık
Aynen sekiz çok çok küçük bir ceza böyle bir suç için. İşçilik yapacak. O zamanların aynen aynen Sibirya'da bir işçilik yapacak.
Sibirya'da
Şimdi önemli olan şey nokta şu bu hikayede.
taş kıracak.
fit son sonu.
Ee, Sonu. Şimdi Raskolnikov içinde yaşadığı şeylerden sonra pek insanlara inancı olmayan bir karakter. Ama onun bu şeyini değiştiren hapishanede Sonya'nın kendisini ziyaret etmesi olacak.
O sondaki minik umut.
Aynen. Ve aslında Sonya ziyaret edince Raskolnikov'da bir karakter değişimi yaşanacak. İnsanlara inanmaya başlayacak ve Raskolnikov'un bilinci değişecek. Raskolnikov'un düşündüğü akım değişecek dünyaya karşı.
Hı hı.
En sonunda sonunda da ki bence Dostoyevski'nin tarzı olmayan bir şey olarak düşünüyorum ben.
Yani sonuçta yer altından notlar, ecinliler, kromozom kardeşler,
Evet hani Dostoyevski... <laughs>
İnsancıklar.
insancıklar vesaire gibi okuduktan sonra
Dostoyevski kitabın sonunda size bir umut bahşedecek. Raskolnikov hayaller kuracak. Hapisten çıkarken Sonya ile Happily Ever After dediğimiz, sürekli mutlu oluşan, mutlu son
umut, mutluluk.
Sonsuza kadar mutlu yaşadılar.
dediğimiz. Bak mutlu son değil ama bu çok önemli bir detay. Mutlu son olmasa da mutlu sonun hayaliyle biten bir son olacak kitapta ki bence çok önemli bir detaydır bu.
Aynen. Kesinlikle. Yani şimdi özeti dinledikten sonra aslında ana temalarımıza geçebiliriz.
Biraz.
Yani olay hani aslında
Hı hı.
Geçelim.
dediği gibi Berktuğ'un olay örgüsünden ziyade genelde hikayenin ve karakterlerin e, noktaları daha önemli.
Onun örgüsü. Aynen. Çözümleme önemli.
Aslında bakacak olursanız tabii ki Suç ve Ceza'nın e, olay örgüsünü detaylı olarak konuşabiliriz ama olay aslında tam olarak olay örgüsü de değil.
Ya
Evet.
kesinlikle. Bence önemli yapan da o zaten.
O açıdan temalar üzerinden hareket etmek sizin kitabı anlamanız açısından bir tık daha önemli nitelik taşıyabilir diye düşünüyorum.
Evet. Katılıyorum.
Hemen suç psikolojisi ve suç ve ceza ikilemi üzerinden bir konuşmanı isteyeceğim.
Raskolnikov karakteri e, kendisini toplumdan üstün gören, süper insan dediği kendi kendine bir üstün insan. E, toplumdan kendini dış, yani soyutlamış bir insan ve hani bunu yapmasının sebebi de kendini toplumdan üstün görmesi. Ve bu toplumdan üstün görmesi de kanunlardan üstün olduğunu gösteriyor bize.
Gibi.
Doğru.
E, bu yüzden Alyona karakterini gidip öldürüyor. Kendi adaletini aradığı için.
Aynen öyle.
Çünkü kanunlardan daha üstün. Şöyle ki karakter aslında bir adalet arayışı içinde. Ve bu adaleti, evet, bu adalet kanunda bulamadığı için kendi adaletini topluma yansıtıyor.
Kendi adaleti ama. <chuckles> Evet. Kötü bir insanı öldürüyor. Yani.
Gibi.
Evet.
Hı hı.
En özetlenebilecek şekil bu.
Hı.
E, bu toplumu, bu insanı öldürdükten sonra da kendi cezasını çekmeye başlıyor.
İyilik yapıyor gibi düşünüyor topluma.
Evet.
Sen ne düşünüyorsun? Kısaca sen de bir yorum alayım.
Ee, ben burada demek istediğim o üstün insanın suç işletme olayına gireceğim ben biraz da. Ee, burada aslında Raskolnikov suç işleme ihtiyacı duruyor. Ve nasıl desem, işlemezse onu rahat edemeyecek. Bence benim açımdan Raskolnikov psikolojisi de budur. Suç işleme ihtiyacıdır. Yani bu öldürmek de olmayabilir. Efendim birini soymak da olabilir ki aslında tefeci kadına gitmesi de biraz da soygunla alakalı.
Ya evet, başta o, başta o aslında amacı.
Paraya ihtiyacı var. Yani evet ama farklı şeylere dönüyor.
Evet.
Bu suç psikolojisi demek istediğim bu. Raskolnikov suç işleme ihtiyacı hissediyor ve bunu da böyle hayata geçiriyor. <chuckles>
Şimdi şöyle kısaca hemen bir şey eklemek istiyorum. Tabii ki bunun da bir ceza noktası var.
Tabii ki.
Bu ceza noktası fiziksel bir ceza, aynı zamanda bir de mental ceza.
Kanunsal.
Yani kanunsal hapse girmesi vesaire.
Hı hı.
Bir de içinde yaşadığı mental ceza.
<unintelligible>
Yani asıl ceza o.
Asıl ceza bence bu.
Yani mesela Petrovic karakteri burada fiziksel dünyanın cezasını sembolize ederken Raskolnikov'un e, aslında bu suçu işleyip kaçabilmesi ama kaçmamak istemesi, yani kaçamaması aslında yaşadığı, yani bu hastalık vesaire içsel E, cezayı da sembolize ediyor.
Evet. Kaçamaması bir de hani. <chuckles> Yataklara düşüyor. Hı hı.
Aslında bakacak olursanız suç ve cezadaki bu ceza noktası tamamıyla kit-, olayın örgüsündeki Raskolnikov'un yaşadığı bireysel ve içsel ceza.
Aynen.
Ya kendi dünyasında yaşayan bir insanın kendi dünyasında kendisine verdiği bir ceza.
Kesinlikle öyle.
Kesinlikle aynen öyle. Bunu bu şekilde yorumlayabilirsiniz. Yani yaşamış olduğu pişmanlık, gidip, e, bu işi itiraf etmesi, suçu itiraf etmesi,
Ama edememesi asla.
Evet, edememesi bile ilk başta.
edememesi.
<chuckles>
Yani bu yaşadığı ikilemler aslında ya, bu cezanın ta kendisi.
Aynen öyle.
Evet.
Mental ceza.
Yani bu baktığımızda aslında kişinin kendi cehennemini yaratması gibi de yorumlanabilir yani.
Raskolnikov'un cezası. Çok güzel bir tanım. Her zaman deriz de böyle kişinin kendi cehennemi nedir? Aslında Dostoyevski burada tanımlıyor kişinin kendi cehenneminin ne olduğunu.
Kendi cehennemi noktasını güzel bir şekilde tanımlıyor.
<chuckles>
İkinci başlığımıza gelecek olursak insan felsefesi. Aslında baktığınızda bin sekiz yüz altmışlar, bin sekiz yüz yetmişler Rusya'daki aslında dönemin Rus akımı olarak adlandırılabilecek nihilizmi, hiç, hiççilik şeyinin sembolü aslında.
Rus akımı. <chuckles> Evet. Varlık yoktur.
Direkt varlık yoktur ya da fazla, kesinlikle öyle.
Yok. Her şey anlamsızdır.
Ve, e, Suç ve Ceza romanında Sonya karakterine kadar gördüğümüz, çok önemli, birazdan sana söz vereceğim bununla alakalı.
Aynen öyle. <chuckles>
Sonya karakterine kadar gördüğümüz Raskolnikov'un yaşadığı hayattan hep bir fazlası ama bu fazlanın da anlamsızlığı noktası aslında nihilizm akımının, özellikle popüler olan bu akımın Dostoyevski tarafından da böyle benimserin, benimsendiğini de gösteriyor.
Aynen. <chuckles> Kabul edilişi. Aynen.
Ve betimleme açısından baktığınızda özellikle Raskolnikov karakteri üzerinden incelendiğinde şunu görüyorsunuz aslında.
Doğru.
Raskolnikov'un duyguluğu aslında duygusuzluk içerisindeki duyguluğu Sonya karakterine kadar e, neyi gösteriyor?
Aynen öyle. <chuckles>
De, az önce bahsettiğiniz üstün insanın da aslında bir anlama gelmediğini gösteriyor.
Bence buna da bir şey katayım. Çok küçük.
Tabii.
Aslında Raskolnikov'un yataklara düşme sebebinin bir başka sebebi de bu aslında. Aslında üstün insan olmadığını fark ediyor aşık olarak Raskolnikov. Bu çok önemli bir detay.
Oraya geleceğiz. Sonya karakteri çok önemli aslında burada.
Hani peki. Çok önemli bir detay aslında kitapta.
Yani burada nihilizmi nasıl görüyoruz?
Nihilizm yok olacak birden fark edeceksiniz. Hani.
Yani kitabın atıyorum iki yüz sayfasını okudunuz, tamamıyla hiççilik üzerinden giderken bir anda bir Sonya karakteri, bir anda bir aşk, bir anda bir umut, bir anda bir şey.
<chuckles> Hiçbir şey yoktur.
E hiççilik ne oldu?
Ne oldu abi?
Nihilizm nerede?
<chuckles>
Bir anda bitiyor. Ama aslında şu şunu da gösteriyor. Kitabın da kendi içerisinde bir gelişim süreci içerisinde olduğunu da görüyorsunuz aslında.
Az önce bir dil sürçmesi yaşadım. Raskolnikov'la Dostoyevski arasında aslında kendini mi yazdı diye. Belki de hani.
Ki, aynen öyle. Yani Ras düşünsenize mesela Dostoyevski bu romanı okurken de aslında bir umut, belki aşkla bir umudu bulma hedefinde de olabilir.
<laughs> Aynen. Olabilir.
Çünkü sonuçta Dostoyevski'yi gördüğümüzde ka- şarapçı.
Aynen öyle. Ya evet hani.
Hani hayattan
<chuckles>
Ya deme öyle.
şöyle düşünün. Yani tabii ki ben Dostoyevski, yani bu şarapçı bad connotation gibi düşünmeyin bunu.
Evet. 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 <chuckles>
Ama hayattan da çok fazla beklentisi olan bir insan olarak yok gibi.
Neredeyse iş yok. <chuckles>
Ancak kendisine de bir umut yükleme var.
Belki yazarken hani.
Belki Berktuğ'un dilinin sürçmesinin aslında altında yatan sebeplerden bir tanesi de buydu.
<chuckles> Belki de. <chuckles> Evet.
Şöyle kısaca hemen bağlayacağım ki üçüncü temamıza hemence geçelim.
Evet.
Çünkü çok fazla vakit alıyoruz.
Evet, çok uzun olmasını istemiyorum. <chuckles>
İnsan felsefesi aslında dönemin e, çok fazla Açılan konularından bir tanesi.
Yansıtıyor
Bir de biliyorsunuz Rönesans sonrası insanın kendisini bulma evresi çok önemli.
Tabii ki. Önemli.
Karanlık çağlardan çıkışımız.
Karanlık çağlardan çıkışı.
Bir çıkalım artık değil mi? <laughs>
Kesinlikle. Ve Dostoyevski'nin de
İnsanın kendisinin önemli olduğunu fark etmeye başlaması.
Kesinlikle.
ve bakın şurada çok Berkcan çok güzel bir şey söyledi. Raskolnikov'un da karanlık çağlardan çıkışı Sonya, bir, bir vigilant karakterin
Vigilante? <laughs>
Neredesin?
karanlık çağlardan çıkışı bir aşk ile, bir umut ile gerçekleşiyor.
Aynen. Kesinlikle. Aynen.
E, nihilizm akımını görüyoruz ama kitabın tamamıyla bütün teması bir nihilist bir kitap olarak yorumlanmıyor.
Ateş yakmak deriz. Evet. Aynen öyle.
Gelelim Aşk ve Sonya'ya. Çok kısaca e, Sonya karakterini açıkla, sonra sana şeyi tanımlatacağım.
Evet.
Yani sence Sonya karakteri onun için az önce söyledik tabii umut falan.
Tanımlamıyorum. Ne yapacaksın şimdi? <laughs> Başla.
Ben ta- onu da ben tanımlıyorum.
Hayır.
Lütfen bak.
<laughs> Okay. Ee, Sonya karakteri Raskolnikov'un aşk sembolü ve hatta bu dünyaya karşı duyduğu bir umutun sembolü.
Sonya karakteri kim? Çok kısa.
Salvation dediğimiz o kurtuluşu Sonya'da buluyor Raskolnikov. Raskolnikov'un Sonya'ya bulduğu bir aşk var. Yani bunu göz ardı edemiyoruz. Gayet aşık yani. İçinde bulunduğu kitapta da görebiliyorsunuz yani yaşadığı olaylardan filan. Ve o yık...
Dostoyevski de hep bir hayat kadını.
Evet, Dostoyevski'de de zaten bu aşk durumu hep nasıl desem hayat kadınlarının oluyor genelde.
Ruslar genel olarak o dönemlerde hep böyle ama
Evet.
Ya bu açlıktan bahsettin bir tık.
yani, değil mi?
Bunun da şey göstergesi.
Aynen. Ya, aynen.
Rus akımı zaten şeyi biliyoruz. Sürekli mesela yer altından notlarda da vesairede de aslında hep bir hayat kadını ama burada hayat kadının aslında sembolize ettiği şey ahlaksızlık ya da o morality şey değil.
Sürekli evet. Orada da. <laughs> Aynen. Kesinlikle değil. Hatta onun üstüne de gidiyor.
Aslında burada bahsetmek istediği şey o dönemin insanların ne kadar fakir ve e, zor bir hani maddi açıdan, yani materyal açıdan kötü durumda olduğunu gösteriyor.
Kötü bir durumda oldu. Aynen. Dönem kötü diyor yani.
Evet.
Çok kısa Sonya karakterinin o sondaki aksiyonunu bir özetlersen bize.
Evet. <laughs> Sonya kitaba damga vuran bir hareket yapıyor sonlarına doğru. Ve dediğimiz gibi Raskolnikov'un hiçbir umudu yok dünyaya karşı. Hiççi dediğimiz gibi nihilist. Ve e, burada insanların umudunu yeşerten bir hareket oluyor Sonya'nın. Sonya ta Sibirya'dalarken, konuşamadım ama Sibirya'dalarken gidiyor hapishanede ziyaret ediyor Raskolnikov'u.
Hı hı.
Ve bunu düşünün. Mesela Rusya'nın yüz ölçümünü düşünün. Sibirya'nın nerede?
Ve o
Ölçümü.
Hani Saint Peter uçak uçak da yok yani.
zamanlar hani uçak yok, bir şey yok.
Gidiyor hapishanede ziyaret ediyor ki diyor ki Raskolnikov benim aşkım gerçekmiş. Benim aşkım Sonya'ymış ve Sonya benim bu dünyaya duyduğum bir umuttur diyor ve hiççiliği bırakıyor.
Çok güzel.
Sonya karakteri e, Raskolnikov e, karakterini dünyaya döndürüyor. Yani kendisini toplumdan soyutlamış, kendisini e, üstün insan gören, ben e, işte herkesten üstünüm, toplumdan yükseğim.
Aynen. Aslında ben de bir insanım diyor.
Hmm.
Ve Sonya hayatına girdikten sonra şunu fark ediyor. Hastalanıyor, ediyor. Şunu fark ediyor. Ben de insanmışım. Ben de onlardan biriymişim.
Aynen.
Toplumdan kendimi dışlamama gerek yokmuş. Ben de
Bir üstlük
Evet.
bu dünya, evet
yok.
<laughs> Üst insan yoktur diyor.
ben de bu dünyadan basit bir insanmışım sadece. E Sonya karakterinin sonda buna e, e, Raskolnikov'a verdiği o ziyaretinden sonraki umut, yalan umut diyelim
Aynen.
Yalan umut.
hani belki de.
Kitabın sonu çok önemli bence bana göre bu arada.
Aynen aynen.
E, bu bu e, yalan umut aslında Raskolnikov karakterinin bizim dünyadan, bizden birinin, yani bizim o karakter olduğumuzu bize gösteriyor.
Evet. Herkes bir umut peşindedir ya dünyada. Onu demeye çalışıyor aslında belki.
Evet.
Boş ya da dolu fark etmez.
<laughs> O size bağlı.
Bir umut.
Aynen öyle.
Kesinlikle. Bu şekilde de aslında bakacak olursanız tabii ki suç ve ceza dediğimiz zaman yani yani sadece kitabın yüz sayfasından bile bir sürü tema çıkar.
Evet. Kült. Klasik. E, şaheser. <laughs> Neler çıkar? <laughs> Kesin.
Ama genel olarak bizim için yani önemli olan hani ana üç tane temel e, konu üzerinden geçtik.
Ha. Başlık söyleyeyim.
E, Berkcan'a bugün kapanışı yaptıralım.
Okey. Ben de bir söz söyleyebilirim.
Söyle söyle.
Benden sonra söyle.
Ben şu an söyleyeyim. Ben söz söylemeyi seviyorum üç kuruşluk edebiyatta bilirsiniz.
Tamam, söyle.
Bu kitaba da ne kadar söyleyebiliriz ama sizin beğenmeniz önemli benim için. Beğenmediyseniz de sorun yok. Denedik deriz. Suçu suç yapan cezalar değil, aslında suçun ta kendisidir.
Bugün Berktuğ arkadaşımın mükemmel sözüyle beraber bugün Dostoyevski'nin Suç ve Ceza kitabını tartıştık.
Teşekkür ederim.
Yani tartışmaya çalıştık. Çünkü Dostoyevski'yi tartışmak pek bizim haddimize değil.
Evet.
Yani şarap ver ama.
<laughs> Geliyor abi.
Şarap ver şarap.
Birazdan bekle beş dakika.
Bu bittikten sonra bekleriz.
Ee,
<laughs>
yani bugün hep beraber neden olmasın. Ee, bu kitapta kendimizde bulduğumuz ya da e, toplumun bize gösterdiği şeyleri tartışmaya çalıştık.
Hı hı.
Tartıştık bizce.
Hı hı.
Ee, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Yani bir sonraki üç kuruşluk edebiyat videomuzda görüşmek üzere.
Videomuzda görüşmek üzere.
Umarız.
Yani suç ve ceza kadar hani böyle ya biz gerçekten şimdi bu arada bin dokuz yüz altmış basımı hani güzel de bir e, özel koleksiyon kitabımızla da sizin önünüze çıktığımızı düşünüyoruz.
Yapmak çok istediğim bir kitap var. <laughs> Özel. <laughs> Biraz seviyoruz.
Yani seviyoruz böyle şeyleri.
<laughs>
Ee, biz dedi Berkcan arkadaşımız dedi ki bizi dinlediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Desteğiniz için de çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Yorumlarınız için de çok teşekkür ederiz.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Kendinize çok iyi bakın.
Sağlıklı kalın.